Misafirler gelecek.
Hep selam, ben Mistik.
Ay, oyuncaklar.
Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz.
Selam ben.
O zaman hadi geçelim.
Evet arkadaşlar. Hem de Bruno. Mustafa şu an arka planda Bruno. <laughs>
Arkadaşlar ben videoyu kayda almayı unutmuşum. O yüzden birazcık Allah! Ölüyordu. O yüzden arkadaşlarım o yüzden pek öleceğim. O yüzden pek bir şey çekemedim. Çok kusura bakmayın. Yani benim suçum değil arkadaşlar. Lütfen. Bu seride peki neler mi olacak? Neler olabilir? Normal bir survival serisi olacağız. Tabii ki de o amacımız arkadaşlar Minecraft'ı bitirmek olacak. Ama o zaman da bayağı bir gelişeceğiz. Bu çok belli. Bu arada ben bazen sessiz kalıp çalışacağım.
Baylar.
Arkadaşlar kayıt gitti de boş verin siz. Hemen hızlıca bir fırın yapacağım. İller kapalı bu arada. Hatta size göstereyim. Videoyu çok kesmeyeceğim. Yoksa herkes beni tokatlıyor. Bir tane fırın yapıp direkt kazma yapacağım. Sonra kılıç yapayım. Balta yapayım. Şunları yakacak olarak kullanabiliriz. Şuraya bir koyayım. Odunumuzdan bir kapı yapalım. Çünkü yani gece oldu. Geceyi bekleteceğiz.
Kızlar size bir şey diyeceğim.
Uy, kapı ne güzel gözüküyor lan. Arkadaşlar fırının şeyinden yararlanarak şöyle gördüğünüz üzere yanıyor. Bu arada arkadaki seslerden çok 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 özür dilerim. Hemen şöyle yemeğimizi alalım. Bir yiyelim arkadaşlarım. Bu arada başka şeyimiz yok. Bu arada arkadaşlar ben da test paketleri açıklamaya bırakacağım. Oradan istediğiniz gibi alabilirsiniz.
Şuraya bir yer açalım. Eşyalarımızı koyarız. Mağara evi yapabilirim aslında. Yanlış yere koydum. Bu arada arkadaşlar böyle saçma bazen ekran gidip böyle işte az önce şimdi demeye çalıştığım şey olursa pek umursamayınız lütfen. Çünkü telefonda bir sıkıntı var. Aa, odun lazımdı değil mi bunun için? Unutmuşum. Merhabalar. Biz uzak duralım.
Yes, yaptım.
Odun kömürü yapmak istedim de. Orada şurayı bir kapatacağım diyeceğim de. Kapatsam karanlıkta kalacağız.
Kardeşime söyler misin?
Şurası açık olsun. Ama creeper görebilir. Arkadaşlar ben sabah olana. Arkadaşlar sabah oldu. Bu arada gerçekten arkadaki sesler için çok, hatta ben arkadaşlar kullandığım modların linklerini bırakacağım. Siz de oradan indirip çok güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Ben şöyle birazcık ağaç keselim. Bu arada koordinatları açsam iyi olacak. Koordinatlar örümcek. Bugünkü iyi değildir ama bu arada çok güzel grafikler.
Ses kısmı.
Tamam. İpimiz oldu. Çok iyi. 4 ipimiz olunca 4 ipimiz olunca arkadaşlarımız söyle.
Oradan
Aa ben ölmüş arkadaşlar. Oyun başında öldüm de. Şuradan balık var. Balık. Kesmem lazım seni.
Allah güzel.
Gelsene manyak herif.
Yerden geldim.
Galiba maden bulduk.
Ben top buldum.
Kömür var ama buraya gelemeyiz.
Götüme dikkat et.
Su var arkadaşlar. Evet, şurada ağaçlar var. Ağaçlar. Lan baltayı atıyordu. Arkadaşlar siz rahatsız olmayın diye videoyu çok fazla duydurdum ama baştaki şeyi yapamadım pek. Neyse şöyle odun toplayalım. Odun kömürü yapalım. Meşale alalım.
Bu arada arkadaşlar yeni bir mod paketi mi kursam acaba? Bir dahaki bölüm maden bölümü olsun. Olur, ne dersiniz? Hoşunuza giderse yaparız. Hemen şöyle. Adresi pek iyi biliyorum ya. Evet. Şunları şeye bırakalım bu arada. Yanmaya bırakayım. Şöyle odunlarımızı bırakalım. Dışarı çıkalım. Odun kasalım. Kendimize daha çok yatak yapmaya çalışalım. Çünkü geceleri hızlı atlatabilmek için hem yemek hem de şey lazım. Hem yemek hem de bakır bulduk bu arada. Hem yemek hem de şey lazım. Yün lazım. Yünlerle beraber kendimize çok güzel bir şekilde bir yatak yaparız. Sonra belki onu boyayabiliriz. Bilmiyorum. O da köy karşımıza çıksa güzel olur ha. Hemen. Daha çok... Aa, koyun. Hem de iki tane. Tamam, çok iyi. Şöyle yukarı çıkalım. Koyunlar aşağı iner. Çok güzel olur. Ya aşağı işte. Kaç günümüz var? Bizi. Bir tane daha vardı ama orada. Bir tane daha vardı. Lan niye hiç gidemiyorum? Gidemiyorum. Hop. Çıktım, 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 çıktım. Gel bakayım. Burada kömür mü vardı orada? Kömür varmış. Sen aşağı mı atladın manyak herif? Yok. Minecraft oynamak hiç zor değil. Ya gelsene. Tamam. İnek var vardı orada. Bir yemek yiyelim ben. Yeterli. Arkadaşlar bir aksaklık oldu. Telefon delirdi de. Kafayı yediği için video kaydı gitti.
Yağmur yağıyor. Şurada koyun var. Yatak yapıp uyuyacağız. Ama o koyunu nasıl kendime çekebiliyorum? Yani onu pek bilmiyorum. Emin değilim. O kadar geç gittin gerçekten, aşağı mı? Aşağı gel lan. Aşağı gel. Adamsın, aşağı gel. Gelsene manyak, aşağı gel. Oğlum işime yok. Şimdi odun toplama işine devam edebiliriz. Koordinatlarımız uzakta mıyız? Evet. Şimdi. Değil mi? Başka var mı? Yok. Şimdi koordinatlarımız 6'ya doğruydu. Aynen öyle o. Şimdi evet. Evimize geldik. Bizim evim güzel evim. Bizim pişmiş odun kömürlerimiz. Kaydı duyuruyorum. Şimdi bir tane hemen meşale yapacağım. Şöyle bir kadar. Arkadaşlar bulduğumuz demiri hemen ısıttım. Isıtıyorum yani daha doğrusu. Şuraya bir delik açalım. Yatağımızı koyalım. Orada yatalım. Bu seri dediğim gibi güzel bir like gelirse, bu arada like demişken aklıma geldi. Bu videoya 5 like gelirse tabii ki de yeni video karşı hemen yayında olmuştur demektir. Yılbaşınızı kutlayamadım bu arada. Şimdi yılbaşınız kutlu olsun. Biraz kaç gün geç 7 gün geç olmasına rağmen yani yeniden doğma noktamız ayarlandı. Çok güzel.
Demirimiz ısındı. Çok güzel. Burada kalsın. Başka ne yapabilirim? Et ısınsın. Et ısınsın. Etlerimiz ısıda dursun. Biz de hemen şunları hepsini çevirelim. Şunu da şöyle şuraya koysam iyi olur. Bir demir. Bir demirden yapabileceğimiz bir şey. Kalkan yapalım arkadaşlar. Arkadaşlarım kalkan yapalım dedim. Kalkan güzel olur. Başka ne yapalım diyoruz. Gördüğüm kadarıyla şu an bir şey ısıtamıyoruz. Bari şunu da alayım da. Kendimize bir meşale yapalım. Meşaleler çünkü benim gözümde önemliler. Hemen boş eşyalarımızı atalım. Toprak boş, deri boş, fidan da boş. Stick'i at gitsin. En yakın zamanda adam gibi bir şey yapalım. Bu arada şurayı da ışıklandırayım. Ben yokken burada doğmasınlar. Şöyle. Şu an her şey çok iyi bir şekilde. Kalkanımı taktım. Kalkan nedense gözükmüyor. Ama doğru yapmışlar yani şimdi. Önceden de bu ekranın tam da üstüne geliyor. Belki doku şeyinden de olabilir. Gerçekten yani. Gerçekten istemiyorum. Neyse. Yok. Manyak herif. Dur. Dur. Belki bir şey öleceğim. Hayır. Ya. Kır bu arada. Kazağın atırı oturdum ya. Hemen eşyalarımı almalıyım. <laughs> Eşyalarımı alayım. Hızlı yani buradan kaçayım. Al. İnşallah hiçbir şeyim kaybolmamıştır. Manyak herif. Manyak. Manyak ya. Neyse bir şeylerimiz kaybolmuş. Kaybolmamış en azından. Yani şu an öyle gözüküyor. Bakayım. Şöyle.
Tamam, bir şeyimiz kaybolmamış. Diyeceğimi tamamlayamadım. En yakın bir zamanda ev yapalım. Yoksa bu böyle olmaz arkadaşlar. Madene mi insek bu bölüm acaba ya da ev mi yapsak? Bence bir ilk gün evi yapalım. O yüzden bol bol malzeme toplayalım. Ben malzeme toplayayım, geleyim. Arkadaşlar ben topladım malzemeler. Şöyle. Şimdi de eşyaları taşıyacağız. O zaman sandık başlayalım. Şöyle hemen kıralım. Şimdi ilk olarak kendimize güzel bir ev yapmalıyız. Bunu nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Çünkü hiç Ladin'le bilmem neyle hiç uğraşmadım. Gerçekten. Burada bir şey kalmış. Meşale. Kalkanı meşale. Aldım mı? Aldım mı? Aldım mı? Kalkanı meşaleyi. Kalkan yok. Kalkanı kaybettik. Ya. Küfredeceğim. Yemin ederim. Aa! Arkadaşlar şöyle bir yer buldum. Mavi çiçek de var. Yani mavi bir yatağımız olacak. Bu arada kalkanı da buldum.
Benim telefonum nerede?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu yer aslında güzel. Kendimize bir yer olarak görebiliriz. Şimdi nasıl bir ev yapmayı planlıyorum. Şöyle toprağımız var mı? Varmış lan neden? Neyse biraz yeşerir. Neden? Neden yani? Bloğu al üstüne koyabildiysem neden yani? Şimdi şuraya bir ev yapabilirim. Güzel durur. Buradan da aslında şey kasabiliriz. Aha, arı yuvası var. Bala elde edebiliriz.
Orada ben şöyle çok düz bir alanımız oldu. Düz dediğim yere bak. Çiçeklerle dolu. Şimdi düz görünüyor. Şimdi aklımdaki şeyi ben kendim uyduracağım için yatağın burasına en baş sanıyorum. 3, 4, 4 yeterli. Ondan sonra camlar getireceğim. 1, 2, 3. Neden 2 blok koydun? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle. 4. Şöyle. Şöyle yapsam 2, 2. Böyle olacak. Şimdi de şunun arasını kapatacağım. Bir saymama gerek daha yok. Şöyle bir bakalım. Tam da istediğim şekilde. Şuraları dolduracağız. Şu kapının önüne. Ya. Yeri huştan yapmayı planlıyorum. Çatısını nasıl yaparım bilmem. Şunları şöyle yapalım. Yetmeyecek odunlar gibi. Gibi gibi. Hepsini çevirmeyeceğim. Birazcık çevireceğim. Bu kadar yeterli.
Yeterli değilmiş. Bu da yeterli değil. <laughs> Bir blok değil. <laughs> Şimdi bunlarla öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil. Hadi düşme. Düşeceğim. Şimdi şuraya bir şey yapsam, burayı kırsam, eğilsem. Aynen öyle. Ama böyle zor gibi. İşte şuralara da kuş koyacağım. Neden kuş koyacağım? Neden koyuyorum lan? Abi neden kuş koyuyorum? Normal koyacağım. <laughs> Neyse ben size şimdi bunu bir yapayım. Size gösteririm. Tamam. Kayıt açayım. Kayıt açılmış. Nara. Neyse arkadaşlar şöyle ışıklandırmalarımızı yapalım. Ben size uyuyalım. Sabah olunca ben size evi gösteririm. Uyuyalım. Tak. Yatağı şu anlık köşeye koydum ama ortaya atacağım. Bakacağım dışarıya çıkıyor muyuz? Yok. Şöyle iki tane yatak olsa aslında güzel olur. Şimdi evin dış görünüşü şu anlık böyle. Şunu koyarsak daha güzel olur. Ben böyle koysam dışarıda olacak. Tamam, ben böyle istiyorum. Ve son hali. Güzel oldu. Yaptığım en iyi eser olabilir. Ama zaten bunların hepsi gidecek. O yüzden ilk önce bir kürek yapalım. Şimdi altı kırılınca gitmeyenleri bir seçeyim. Tamam. Bunları koyayım. Şuraya bu crafting table. Bunu buraya, şuraya şu. Bir tane daha yatak aslında yapabilsem güzel olur. Gelin buraya. Koyun arayalım. Mavi yatağımızı da iki tane yapalım. Güzel gözükür. Bir koyun daha.
Bir koyun daha bulabilir miyim lütfen? Çok teşekkür ederim. Dibime bak, gözüküyor salon. Bunu tabii ki de bu ilk gün evi. Minecraft ilk gün evi. Domuz. Ya ben gittikten sonra neden spam oluyorsunuz? Neyse beleşet. Evet, şimdi devam ediyoruz abicim. Bunu şöyle yapacağımızı yapalım. Videoyu bitireyim. Uzun oldu. Evimizi bitirelim. Ya iki tane yapmış. Neyse. Bunu böyle koyalım. Ben şimdi yerleri... Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Yaptıklarımız, kendimize bir ev yaptık. Taş malzemelere geçtik. Kendimize yiyecek bulduk ve başımızı sokabileceğimiz bir yer bulduk. Az önce dediğim gibi. O zaman bu video buraya kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.